Arkadaşlar merhaba, ben Veysel Hoca, kitabın yazarıyım. Şimdi sizlerle sözcükte yapı konusunun ilk testinin ilk sorusunu çözeceğiz. Hadi bakalım, kolay gelsin hepimize. Bu cümledeki numaralanmış sözcüklerden hangisi kökünün türü bakımından ötekilerden farklıdır diyor. Şuna bakacağız. Sözcüklerin aldığı bütün yapım ve çekim eklerini atacağız. Sözcük fiil kökü mü, isim kökü mü, buna bakacağız arkadaşlar. Birbirine benzeyen dağların arasından süzülerek akan Fırat Nehri çevreye hayat veriyor, sıcaktan çatlamış kuru toprakları canlandırıyor. Arkadaşlar benzeyen sözcüğünün kökü benizdir. Beniz isim kökündedir. Çocuklar hastalandığında anneler şöyle der, çocuğun beti benzi soldu. Beniz suret görünüş demek, dolayısıyla kökü isimdir. Arasından sözcüğünün kökü aradır. Yalnız ara sözcüğü burada isimdir. Fiil de olabilir cümleye göre. Burada neye göre anlayacağız? Şuna göre s, s iyelik ekidir. S kaynaştırma ı iyelik eki. Sadece isim soylu sözcüklere gelir. Dolayısıyla bu sözcüğün kökü ne olmalıdır? İsim olmalıdır. Çevreye sözcüğünün kökü çevirmektir arkadaşlar. Çevirmekten çevre olmuştur. Bu sözcüğü ÖSYM daha önce iki kez sormuştur. Dolayısıyla kökü fiildir. Bunu unutmayalım. Çatlamış sözcüğünün kökü çat ismidir. Arkadaşlar bu bir yansımadır. Yansıma olduğu için kökü isimdir. Bütün yansıma sözcüklerimizin kökü isimdir. Bunu da unutmayalım. Kuru toprakları canlandırıyordu. Kuru sözcüğünün kökü burada isimdir. Kuru sözcüğü kökteştir. İsim de olabilir, fiil de. Bunu şuradan anlayacağız arkadaşlar. Topraklar isim. Nasıl topraklar? Kuru sıfat. Bu bir sıfat olduğuna göre köküne fiil diyemeyiz, isim deriz. Şimdi dolayısıyla bu cümlede bütün sözcüklerimizin kökü isim. Fakat üç numaralı sözcüğümüzün yani çevre sözcüğümüzün kökü fiildir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar.